Rüyada kol kırılması görmek ne anlama gelir? Rüyada kol kırılması çalışma hayatınızdaki kazançlarınızın, rızkınızın bol olacağına, cömert birisinin yardımıyla kolay yoldan birikmiş bir mala sahip olacağınıza işaret eder. Rüyada görülen kollar rüya sahibinin sevdiği iki insanı, kardeşlerini veya ortaklarını temsil eder. Kişinin ortağıyla birlikte getirisi bol olan işler yapacağına, iş ile ilgili beklenilen olumlu haberlerin alınmasına, güzel ve sevindirici işlere, maddi sıkıntıların geride bırakılacağına delalet eder. Rüyada kolların olmadığını görmek ise rüya sahibinin biri ya da birler tarafından korunduğuna işaret eder. Her konuda desteğini gördüğü insanların bir ömür boyunca kendisini yalnız bırakmayacağına, maddi manevi yönden yanında hep birilerinin olacağına işarettir. Rüyanızda başkasının kollarının olmadığını gördüyseniz, gördüğünüz kişiyle ilgili olumsuz bir haber almaya işarettir. Rüyada kısa kol görmek ise ticari anlamda olumsuz işlerin olmasına, güç kaybına delalet eder. Rüyada kaslı kol görmek ise maddi ve manen güçlü bir duruma geleceğinizi işarettir. Rüyada kolun çatlaması ise işlerinizde kendi kararlarınızı vermeniz gerektiğine, rüya sahibi evli ise evliliğinde yaşanacak bazı problemleri, anlaşmazlıkları dikkat ederek çözmesi gerektiğine, iyi niyetle görünen kişilerin ilişkilerinize müdahale etmeye çalışarak aranızı açmaya çalıştığına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınıza paylaşmayı unutmayınız.